Ah ah Vurduğun her yerden gül biter sanma Sen beni ilk defa yaralamadın Ben sana kul köle olurdum ama Sen bana bir günlük yar olamadın Bu kadar bu kadar yüklenmek var mı sana? Yerimde olup da çıldırmasana. Ben gönül köşkümü açtım da sana Sen sokak kapını aralamadın Hançerle mazerle yıkılmazdım da Süründüm aklımı senle bozdum da Ben sana yüzlerce roman yazdım da Sen bana bir satır karalamadın On binde bir kula nasip olsam da Kadrimi bilmedin nimet olsam da ben senin bağına rahmet olsam da sen benim dağıma kar olamadın. Kalplere şifalar sunan meyvaydım. Her keyfe kedere derde devaydım. Ben senin bahtına gülen ayvaydım. Sen bana ağlayanlar olamadın. Olamadın. Yıllara, yıllara mal oldu gözümden düşmen Ey şimdi aynayla kavgalı düşman Her zaman mahcupsan, her zaman pişman Sen kendi kendine yar olamadın